Evet, Ahmet hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol.
Ayfer ne zaman geldiniz?
Dün akşam geldik.
Ee, dün akşam geldiniz.
He.
Almanya'dan geldiniz.
Almanya'dan geldik.
Ne kadar buradasınız?
Bir ay.
Bir ay çok güzel. Bir ay gezeceğin şöyle.
He, gezecek ne yapalım, tatil memleketimize geldik.
He. Ahmet sen de hoş geldin. Nasıl gidiyor işler? İyi. Bu da senin kız herhalde.
Evet, o da bizim kızımız.
Bu güzel kızın adı neymiş?
Şevval. Şevval Şerife.
Şevval Şerife Özsayın. Çok güzel. Okuyor mu?
Okuyorum, üniversite okuyorum.
Hangi bölüm Almanya'da okuyorsun?
Aynen, Almanya'da okuyorum.
E, hedef ne?
Hedef, hedef mezun olmak.
İşte mezun olduktan sonra ne?
Mühendis.
Göreceğiz ya, tam bilmiyorum.
E, yine kafana koymuşsun şöyle.
Bir şeyler koyduk kafamıza da.
İnşallah muradına erersin, hedefine ulaşırsın.
İnşallah.
Ne bunun hedefi sen bilirsin.
Hayır, vallahi ben de benim
Ben kendine bırakıyorum.
Ha, kendine. E, Almanya'da tahminim e, zekası hangi yöneyse o şekilde oluyor herhalde, değil mi? Öyle mi oluyor?
Zeka değil de yani biraz daha
Yani becerisi, kabiliyet, he.
Kabiliyete göre.
Kabiliyeti ve becerisi e, ne yönde kabiliyetlisin mesela?
Ee, abi matematik şu bu.
Ha, matematik çok güzel matematik e, olduğu zaman.
İnşallah.
İnşallah diyelim.
İnşallah.
Buradan izleyenlerinize bir şey diyor musunuz mu?
Bolca selam Gümüşalan köyüne, herkese, Türkiye'ye, akrabalara selam.
He. He, biz buradayız de inşallah.
Evet, biz geldik. Evet.
Evet. Duymayan duysun.
Aynen öyle. Duymayan duysun. <laughs> Allah razı olsun.
Te- teşekkürler.
Yengeme de selam söyle.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Allah razı olsun.
Teşekkürler.